Birincisi Meral Danış Beştaş, DEM İstanbul seçimlerinde 8-10 puanlık falan bir oy alan parti olduklarını iddia ediyorlardı.
Evet. En az 10 puanları var İstanbul'da zaten.
Var şu anda 10 puanları ama anketlerde bu 10 puan gözükmüyor.
Evet.
Görebildiğimiz kadarıyla. Nasıl konsolide ediyorlar? Ne gözüküyor şu anda İstanbul'da? Onunla başlayalım istersen.
Tabii bir şey söylemelerine gerek yok aslına bakarsanız. Ekrem İmamoğlu aynı zamanda DEM'in, HDP'nin de adayı olarak gözüküyor. Bu daha önceki yapmış olduğumuz İstanbul araştırmasının kararsızlar dağıtılmadan olan oy oranları görüldüğü gibi Murat Kurum Ekrem İmamoğlu'ndan binde 4 önde ve diğer taraftan bakıldığı zaman DEM'in oyları da 3,5 civarında, %10'luk, 11'lik, bazen 12'ye kadar çıkan oyları şu an 3'e, 3,5'a düşmüş durumda. Yine az önce bahsettiğim gibi İYİ Parti'nin Buğra Kavuncusu'nun oyu da 1.9. Yani buradan bakıldığı zaman ciddi anlamda bir aslına bakarsanız DEM'in tamamen Ekrem İmamoğlu'yla birleştiğini, yine aynı şekilde İYİ Parti seçmeninin de yine İmamoğlu'nun oylar içerisinde olduğunu bu tablodan ve çapraz tablolarımızdan görüyoruz.
Hı hı. Peki soru o zaman şu, tamamen çekildiler bunlar. Herhangi bir çalışma yapmıyorlar ama buna rağmen 3,5 almasını nasıl açıklamak lazım?
Aday çıkardığı için haliyle alıyorlar ama nihayetinde bakıldığı zaman da burada mesela biz biraz sonra belki arkadaşlar onu da vereceklerdir. DEM adayını seçime 2 gün kala çekse oy verme davranışınız ne olur diye sorduğumuzda %55'i İmamoğlu'na veririz.
Varsa o grafiği de verelim.
Ha, bu dağıtılmış hali işte bakın %4 oluyor dağıtıldığı zaman.
Hı hı.
Zafer Partisi her halükarda yine İYİ Parti'nin üzerinde.
Neyi dağıtıyorsun İlmi? Kararsızları mı dağıtıyorsun yoksa sandığa gitmeyen diyenleri dağıtmıyorsun?
Kararsızlar dağıtıyor. Kararsızlar. Yok, kararsızları ve o sandığa gitmeyenleri de dağıtıyoruz aslına bakarsanız.
Bir şey daha
Onları dağıtmadığımız zaman da çok değişmiyor sonuç.
öyle mi? Anladım. Bir teknik bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Şimdi 3 isim değiştirdiler değil mi bunlar? HDP'ydi. Sonra ne oldu?
YSP oldu.
Yeşil Sol oldu.
HDP oldu.
Yeşil Sol oldu.
HDP oldu.
HDP oldu, evet.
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 Sonra
4 isim.
Dem oldu. 4 isim oldu.
DEM oldu. Yarın seçimden sonra başka bir isim de olabilir.
Olabilir. Hayır, şu anda merak ettiğim bir şey var. Bu denekler, senin çocuklar, katılımcılar var.
Katılımcılar.
Ne diyorsun sen onlara, katılımcı mı?
Katılımcı diyoruz. Eskiden denek deniyordu da denek daha çok deneylerde kullanıldığı için son dönemde sosyal bilimlerde katılımcı olarak kullanılmayı tercih ediyoruz.
Evet, çok özür diliyoruz deneklerden özür diliyorum.
Estağfurullah efendim.
<laughs>
Katılımcılar.
Katılımcılar, ha. Katılımcılar bu isim karışıklığı falan yaşamıyorlar mı ya?
Hiç yaşamıyorlar.
Hiç.
Yani o yüzden diyorum ya ben seçime iki gün kala burada bir değişim ya da İmamoğlu'na Destek açıklaması çıkarsa ne olur diye işte onu sorduk.
Çok ilginç bu işte ya. Anında geçer diyorsun.
Seçimlere bir veya iki gün kala DEM Parti'nin İmamoğlu'nu destekleme açıklaması yapması durumda oy tercihinizde bir değişiklik olur mu? Bu soru Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen 1291 katılımcıya sorulmuştur. Ekrem İmamoğlu diyen 1291 katılımcıya sorduğumuzda olur diyenlerin oranı %23.5. Yani İmamoğlu'nun oylar arasındaki %23.5. Bunun da açılımı var. Arkadaşlar onu da verecek olurlarsa ona da bakabiliriz.
Ben bunu anlamadım ya.
Yani Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen katılımcılara şey sorduk. DEM Parti seçime 1-2 gün kala Ekrem İmamoğlu'nu destekleme kararı alırsa sizin, evet.
Hah. Verirse senin oyunda bir değişiklik olur mu? Olmaz diyor.
Ve başka bir sorumuz, seçime bir veya iki gün kala kent uzlaşısı kapsamında eş başkan adayları işte Meral Danış Bektaş'ın Ekrem İmamoğlu destekleme kararı alması durumunda oy tercihinizde nasıl bir değişim olur? Bu da DEM Parti destekleyen 221 katılımcıya sorduğumuz bir sorunun.
Bir önceki İmamoğlu'nu destekleyenlere sormuştu.
Evet.
Bu da DEM'i destekleyenlere.
Evet.
Burada baktığımız zaman da Ekrem İmamoğlu'na destek veririm diyenlerin oranı 50.6, kendi partime oy veririm diyenlerin oranı 32.3.
Yani bu şu demek oluyor. Böyle bir açıklama yaptıkları durumunda az önce 4.1'lik oyun 2 puanı Ekrem İmamoğlu'na yazılacak demek.
Evet. Bunu teyit eden daha başka veriler de var.
Bu ankete göre.
%7'si de rakip partiye oy veririm diyor. Kararsız olan 3.7 var. Yine bunu biraz daha açtığımız başka bir şeyimiz daha olması lazım. Grafiğimiz daha olması lazım.
Bir grafik daha var herhalde. Şimdi tabii bu son güne çekilme, Ekrem İmamoğlu lehine çekilme meselesi hala masada olan bir şey. Öyle değil mi?
Yani aslına bakarsanız belli ölçüde bu değil. Bunu değiştirebilirler arkadaşlar.
Bir diğerine görelim.
Ama algıda Ekrem İmamoğlu son sanki çok iyiymiş gibi görülüyor. Burada da oy potansiyellerini görüyoruz. Oy potansiyeli açısından da Murat Kurum binde 7 daha öne çıkmış durumda. Tabii biz bunu burada anlattığımız zaman ya da işte burada anlattığımız zaman görüldüğü üzere bu sütun şöyle toplanır. Ama birileri topladılar şuradan şöyle topladılar.
Yeşilleri toplamışlar. Evet, onu gördüm ya.
Ondan sonra dediler ki Optimar'ın anketi %125, %123 gözüküyor falan bulmuş falan diye <laughs> bizi güya yıpratmaya çalıştılar. Canları sağ olsun.
Bir dakika, öteki şey neydi?
Sonuçta Alev
Hemen kapattın onu, kaçırdın. Neydi o?
gitti, gelebilir tekrar.
Bir öncekini tekrar görelim.
Bir önceki.
Ekrem İmamoğlu'yla
Oradaki algıyı
Onu böyle
Murat Kurum'un.
göstermesi açısından ben DEM'le ilgili başka sonuçlarımız vardı.
hemen ona böyle bir yok ettin. <laughs> Tamam, bu ne abi?
Onları da verirler. Bu şu. Kim kazanır sorusu. Burada da daha fazla, daha farklı bir şey.
Kime soruyorsun?
Bunu İstanbul tamamına, katılımcıların tamamına sorduğumuzda Ekrem İmamoğlu daha önde gibi gözüküyordu algı olarak.
1200, 1200 soruyorsun.
Ama nihayetinde az önce işte oy oranlarına gelecek olursak arkadaşlar %40 İkilik oranlar var ya, oraya
Başa baş.
Hı hı.
gelirsek orada daha net aslında olanın ne olduğunu göreceğiz.
Potansiyeli mi diyorsun o?
Yok.
Potansiyeli değil, normal oy.
Bir öncekine, bunun da bir öncekine.
Kime verirsiniz bu, değil mi?
Şu mu? Bir sonraki mi? Kararsızlar dağıtılmış haline mi?
Bu bizim mi? Evet, oy potansiyellerine baktığımız zaman burada da
Hilmi bunun sahası ne zaman?
bu 2 hafta önce yapmış olduğumuz bir araştırmanın sonucu.
Anladım canım.
Bu da ondan da önce olan netice itibariyle burada algının zaman zaman değiştiğini, oy verme davranışının da değiştiğini, tam bıçak sırtı bir durumun olduğunu görüyoruz aslına bakarsanız. Bu da İstanbul'da seçimin aslına bakarsanız hiç kimse ama hiç kimse açısından çantadaki keklik olmadığını gösteriyor.
Peki dem göremiyorum ben burada, yok mu dem? Var da ben mi görmüyorum?
Burada yok. Daha öncekinde yok.
O zaman bunu yap, bu anketi yapma Dem aday açıklamamış.
Bu Şubat başıydı bu.
Dem aday açıklamamıştı daha. Doğru,
Bu Şubat başıydı.
Evet.
yanlış hatırlamıyorum.
Doğru.
Dem aday açıklamamıştı daha bu anketi yapıldığında.
Şubat başıydı.
Evet, durum bu.
Anlaşıldı.
Yani hani
Bir enteresan soru sormalı mı acaba şeylere?
var mı başka, yoksa senin yerini alayım.
Yok
Sor abi.
Ekrem İmamoğlu'nun seçimi, Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini kazanmaması halinde onu CHP Genel Başkanı olarak görmek ister misiniz?
şu an. Onu da sormuştuk.
İstemiyorlar mı?
Ha, Ekrem İmamoğlu'nun kendi kariyer hedefinin ne olduğunu düşünüyorsunuz diye sorduğumuzda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı diyenlerin oranı %25 çıktı sadece.
Niye?
Sadece %25 çıktı. Tüm bunlara rağmen İstanbullu Ekrem İmamoğlu tercihini %40'larda yapıyor. İstanbulluların kararına tabii ki saygımız var. Hatta tam soruyu bulayım o açıdan.
Peki.
Ama çok enteresan ya. Yani Ekrem İmamoğlu'nu bu az önce de gördük konuşmalarının bazılarını. Ben ne zaman seyretsem aklıma hep Kemal Sunal geliyor. Adama rahmet okuyasım geliyor ama onun hiç olmazsa bir film olduğunu biliyorduk yani. Bu bir film değil yani.
Ama olur mu? Bir film karakteri olan
Hangisi? Zübüyü mü diyorsun?
Yani onun canlandırdığı çok karakter var.
şimdi ilk zübük diye hitap eden bendim Ekrem İmamoğlu'na. Bu Maltepe'de kendisini Cumhurbaşkanı yardımcısı diye davetiyelere yazdırmıştı. Orada da
Sadece o değil de Korkusuz Korkak gibi filmler, şeyler uyuyor yani, şablonlar.